Kalp krizi vakaları, kalp damar hastalıklarından ölümler tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de her geçen yıl artıyor. Tabii ülkemiz açısından baktığımızda maalesef Avrupa gibi bizden daha gelişmiş ülkelere kıyasla bu tip risk faktörlerine maruziyet daha fazla ve buna bağlı olarak da e, bizlerde kalp krizi görülme yaşları biraz daha erken olmaya başladı. Özellikle istirahatte olan e, göğüste baskı tarzında sanki böyle bir yumruk oturur tarzda göğüs ağrısı, çeneye, sol kola, sırta yayılabilir. Geçmeyen mide ağrısı, geçmeyen geğirme, huzursuzluk, hazımsızlık, terleme, bazen tansiyon düşüklükleri, bayılmalar kalp krizi nedeni olabiliyor. Sigara içimi, kolesterol yüksekliği, şeker hastalığı, stres, hareketsizlik, bunların hepsi artık insanlarda daha fazla görülüyor ve daha erken yaşlarda saptanmaya başlanıyor. Buna maalesef uyuşturucu madde kullanımı, kirli havaya maruziyet, gürültüye maruziyet, bu tip risk faktörleri de etken, eklendi. Mutlaka hastalarımızın bağışıklığını güçlendirici takviyeler yapması gerekiyor. Düzgün beslenmesi, bol sıvı alması, uykusunu da çok iyi alması gerekiyor. Olabildiğince stresten uzak durması gerekiyor. kırk yaşın üzerinde rutin kardiyoloji poliklinik kontrollerinin yapılmasını öneriyoruz. Bunun haricinde ailesinde özellikle erken yaşlarda kalp krizi vakaları çoksa hastaların, hatta otuzlu yaşlardan itibaren en azından yıllık check-up'a gelmelerini, kalp muayenelerini yapmalarını istiyoruz.